Neyin içine girmiş tam olarak?
Yayağın içindeydi, çıktı şeye girdi.
Al al abi abi.
Abi al şu uzunu giyin.
Allah Allah.
Uzunları giyin. Daha iyi olur yani. Koluna moluna gelme.
Bir kedi için değer mi bu kadar ya?
Değmez mi abi?
Abi değer abi.
Değer değil mi?
Can abi o.
Değil mi? Bir martı için kaç tane araba girdi birbirine gördün değil mi? Yolda. Durdu da.
Her işin ucunda var bir hayır ya. Vallahi var.
Aynen öyle. Hiç şey düşünme. Belki de büyük bir kazadan kurtardı seni.
Yani her işin ucunda vardır bir hayır ya.
Buraya mı geldi gene? Ha burada burada.
Dur
Tırmalarsın ya. Su dökerseniz aşağı iner.
Bu tarafa geldi galiba.
Burada, burada, burada.
Dur su dökelim bari dur.
Su dökerseniz kaçar. Korktu o şimdi.
Abi motoru sen dökme ha sana.
Yok. <laughs> Dök dök. Ha, kaçtı, kaçtı. Çıktı, çıktı, çıktı.
Pezevenk. Ulan arkadaş 2 saatten beri uğraştırdım. Çıktı abi tamam.
Çıktı gitti gitti.
Su döktüm çıktı gitti buraya geldi.